Evet sevgili misafirler, Hisar Mahallesi'nin en güzel mevkisinde Fener Caddesi'nin hemen altta yer alan çok güzel bir villalar bölgesinde harika bir villa tanıtmaya geldik. Buyurun içeriye alayım sizi. Gördüğünüz gibi hemen benim sağ tarafımda, sizin sol tarafınızda şerit artı dediğimiz bir bölümde ağaçlandırma ve böyle küçük küçük bitkilendirme olayı yapabileceğiniz bir alan mevcut. Tabii şu anda bakım aşamaları, peyzajlar falan tamamlanıyor. Evimizin dış cephesi olarak şöyle gördüğünüz gibi kilit taşları bulunmaktadır. Ortak kullanım havuzumuz var. Alan içerisinde 2 adet villamız var. Başka villamız yok. Bir havuzumuzu iki villamız kullanıyor. Gerçekten çok güzel bir tasarımına sahip bir villa. Burası benim gördüğün gibi Ali'cim ön çelik kapı alanımın dış hol tarafı. Şöyle görüyorsun, yan tarafında arsa bu arada. Yan tarafı da ev yapılacak. Onu da baştan söyleyelim. Burası geniş bir alan sahip. İstersen sen burayı kardeşim PVC ile ya da böyle cam balkona kapatıp kendine farklı bir kabin yapabilirsin. Gel hemen bu alt tarafta arka bahçe alanı var. Benim giriş katta buna yatak odamın baktığı bir bahçe alanı. Şöyle gördüğün gibi bir bahçe alanımız var. Diğer villamızda ortak kullandığımız. Tabii siz istiyorsanız burayı ayırabilirsiniz. İkisinin de girişi ayrı. Bütün bahçe kullanımı ayrı. Burada küçük bir balkonumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi küçük L şeklinde koruyabileceğiniz, barbekü yapabileceğiniz bir bahçe alanı var diyorum. Zamanınızı çok almadan villamızdan içeriye giriyorum dostlar. Evet. Villamızdan içeri girelim. Ali'cim çok geniş bir hol alanım var. Şöyle gördüğün gibi dikdörtgen şeklinde. Bu arada evimizde doğalgaz, kalorifer, ısı pompası uygulamamız için gördüğünüz gibi petek başlıkları yapılmış bu durumda. Sağda bir odam var. Salon, mutfağım, açık bir bölüm ve banyo alanı var. O yüzden hemen burada odamdan başlayayım. Ali'cim giriş katlarda hele ki bitişik nizamsa oda bulmak çok zor. Buranın imarı geniş olduğu için. Şöyle gördüğün gibi güzel bir odamız var. Büyük şekilde. Buradan arka balkon alanımız açılıyor. Bahçede gösterdiğim gibi. Burası benim yatak başlığım, yatağımı koyabileceğimiz bir alan. Gerçekten geniş bir kullanım alanı var. Hemen senin sol tarafında buraya da gardırop koyabileceğimiz bir büyük bir alan mevcut. Işıklandırma olarak da gördüğün gibi ara paralel spotlar var. Gel Ali'cim salon alanımıza geçelim. Bu arada Ali kapının arkasında vestiyer alanı ya da bu tarafa da vestiyer alanı yapabilirsin. Bence en müsait yer kapının karşısı olurdu. Çok güzel bir mutfak alanım var. Ali ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle gördüğün gibi yeşil ve antrasit açık gri tonların bulunduğu çok güzel bir mutfağımız var. Kaliteli malzemeler kullanıldı. Birinci sınıf işçilik, gelip görebilirsiniz. Lavabomuz mat beyaz şeklinde yapılmış. Set üstü ocağımız koyabileceğimiz bir yer. Buraya şimdi aspiratör alanı yapılıyor. Mikrodalga, normal fırında buzdolabı koyabileceğimiz geniş bir alan var. Hemen diğer tarafında akabinde bulunan salon alanı var. Şöyle gördüğün gibi Sol tarafında şömine var. Şömine yaptı Fırat abimiz buraya. Evinizde rahatlıkla böyle şömine kullanabilirsiniz. Bu tarafta da TV koyabileceğimiz, oturma grup koyabileceğimiz bir alan var. Evimiz sürekli güneş alıyor. Hemen balkon ve havuz alanına çıkıyoruz. Burası bizim ön havuz alanımız. Hemen havuzun etrafını dolanayım. Gördüğünüz gibi 35-40 metrekare alana sahip, rahatlıkla 5-6 kişinin hiç birbiriyle sıkış fıkış olmadan kullanabileceği geniş bir havuz alanımız var. Boyu küçükten başlıyor, büyüğe doğru devam ediyor. Burası bizim de havuz başında şezlong masa atabileceğimiz bir alan. Gerçekten çok güzel bir kullanım alanı var. Yani çok büyük bir havuz değil ama şöyle bir şey var. Şimdi tek havuzlu bile olsa masrafı çok. Yani siz bunu alıyorsunuz, masrafını ikiye bölüyorsunuz. Sonuçta sabahtan akşama kadar sürekli 12 ay bu havuzu kullanmıyorsunuz. Burası bizim banyo alanımız. Çok geniş bir banyo alanı var Ali'cim. Burada gördüğün gibi çamaşır makinesi koyabileceğim ve üst tarafta raflandırma yaptığım bir alan var. Lavabo alanı çift gördüğün gibi bloklarda raf alanım var. Hemen bu tarafta yine aynı şekilde depolama alanım. Altta da mevcut. Burada boydan bir aynam var. Gömme rezervuar, Wilson, Hilton Grup çok geniş bir banyom var. Zengin duş başlıkları var burada. Burada havalandırma ve ışıklandırma için de küçük bir PVC kullanılmış. Güzel büyük bir banyo. Hemen burada merdiven altında gördüğün gibi de bir depolama alanım var. Kiren alanım böyle U şeklinde devam ediyor. Sen dilediğin gibi burayı kullanabilirsin. Geniş bir birinci kat. İlk katlarda gerçekten oda olmuyor. Yani Fener Caddesi'ne gelin bütün mevkideki bitişik nizam villalara bakın olmuyor ama bu villamızda var. Diyorum güzel bir birinci kat. Ne yapalım? İkinci kata geçelim. Evet sevgili misafirler, ikinci kattayız. Ali de benimle aynı şeyi düşündüğünü eminim. Bu bölge içerisinde gerçekten geniş bir imar taksına sahip sayılı villalar içerisindeyim. Ali'cim gel. Burası benim bu bölgedeki normal villalar ana yatak odası boyutunda normal bir misafir yatak odası. Gördüğün gibi 20-25 metrekare alana sahip geniş bir yatak odam var. Yatağımı buraya dilersen sol tarafa alıyorum. Gardırop koyabileceğim çok büyük iki tane alanım mevcut. Karşıya da TV'mi yerleştirebilirim. Çok geniş olduğu için sesim de yankılamıyor. Bu arada bunu da anlamış olabilirsin. Ali'cim burada benim güzel bir balkonum var. Hemen arkaya çıkıyorum. Arkadaki villada uzaklığım bu kadar. Şöyle gördüğün gibi sürekli güneş alıyorum. Şöyle burada da güzel güzel ağaçlarımız mevcut. Hemen buradan da diğer balkon girişimden de 19 metrekare alana sahip diğer yatak odama geçiyorum. Burası da çift PVC'li. Hem balkondan hem sol taraftan bütün güneşi içeriye alıyor. Devam edelim Ali'cim. Çok güzel iki tane odamızı gördük. Bu odayı en sona saklayacağım. Burada da bir banyomuz var. Şöyle gördüğün gibi Hilton Grup banyomuz var. Gömme rezervuar WC'miz var. El yıkama lavabomuz var. Şimdi musluğumuz, armatürümüz geliyor. Duş başlığımız geliyor. Ondan sonra burada gördüğün gibi havalandırma ve aydınlatma için de bir PVC kullanılmış. Geniş bir banyomuz var. Biraz önce sen de söylediğin gibi alt katta abi bununla kadar büyük bir banyo. Gerçekten büyük bir yer. Ara hol koridor alanında Büyüklüğünü görüyorsun. Evet Ali'cim, sana salon boyutunda bir yatak oda gösteriyorum. Gerçekten bak. Muhteşem bir yatak düşün, çift kişilik. Başlığında kadife bir dokum olduğunu, iki başında da komodin olduğunu düşün ve bu tarafta tepede paralel aydınlatmalar yaptığını düşün. Çok büyük bir alan. Burayı kesip iki tane oda bile yapabilirsiniz. Ali'cim hemen karşı tarafında sağ tarafa buraya gardırop alanı, hemen sol tarafta da kendine güzel bir çalışma alanı yapabilir. TV'ni de buraya yerleştirebilirsin. Bu arada burada da şömine gidiyor. Direkt yani evinizde bu bloktan da ısınabiliyor. Hemen yan taraftaki arsaya bakan bir PVC var. Burası da güneş alıyor. Gerçekten çok geniş bir yer. Muhteşem bir genişliği var. Yani 3 tabanın yarısını bölmüşler, sadece bir oda yapmışlar. Ve buranın balkonu da muhteşem genişlikte. Şöyle gördüğün gibi. Burada otur 10 kişi rahatlıkla yemek ye, çayını iç, sohbet, muhabbet yap. Gördüğün gibi. Bu balkon benim buradan havuzuma bakıyor. Aynı zamanda önümde 24 metrelik bir yolum var. Yani evimin önü komple çok ferah bir şekilde açık. Ve bu arada Ali'cim gördüğün gibi Sağtur plajını burada oturduğum gibi görebiliyorum. Biraz kameradan belki misafirlerimiz 0.5x çektiğimiz için göremeyebilir ama burada bir reel şekilde gördüğünde rahatlıkla görebiliyoruz. Kesinlikle otopark sıkıntım yok. Evimin önünde kesinlikle otopark sıkıntım yok. Yani muhit sessiz, sakin, elit bir şekilde tasarlanmış. Komple villa bölgesi olduğu için sakinleri az. Yaz kış oturabileceğiniz bir potansiyele sahip. Marketlere yürüme mesafesinde, otobüse yürüme mesafesinde. Sevgili dostlar, 4+1. Bir odamız giriş katta bulunan. Çift banyomuz, havuzumuz, müstakil girişimiz, müstakil bahçemizin olduğu çok güzel bir villayla beraberdik. Bu muhteşem villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. 0541 842 29 79 Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam. Bu villamızın fiyatı bu hafta özel 6 milyon Türk lirası olarak satışa sunulmuştur. Bölgede böyle bir fiyata böyle bir villa yok. Kaçırmadan bize ulaşın, bizi arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.